Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz kırk sekizinci bölümünde M Y Geometri iki kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Küçük çember A B çaplı yarım çembere C ve D'de teğettir. C E eşittir C D, B A C açısı eşittir alfa derece olduğuna göre alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi burada iki tane çember şekildeki gibi içten birbirine teğetse merkezleri birleştiren doğru teğetten, teğetten geçmek zorunda. Dolayısıyla burada büyük çemberin merkezini biz burada O olarak gösterirsek O ile C'yi birleştirirsem bu küçük çemberin e, merkezinden de geçmek zorunda. Örneğin bu çizdiğimiz O C doğrusunun üzerinde merkez belirleyebiliriz. Yani şuradaki noktaya örneğin M dersem O M C noktaları doğrusal olmak zorunda. Daha sonra e, burada gördüğünüz gibi şu şekil bir ikizkenar üçgen oluyor. Çünkü büyük çembere göre burası yarıçap. Aynı şekilde burası da yarıçap olduğuna göre e, bu üçgen ikizkenar. Dolayısıyla burası alfa oluyor. Hatta burası zaten açıortay olacak. Bakın burası da alfa olmak zorunda. Bunun nedeni şu. E, ispatını şöyle yapabiliriz. Örneğin şu noktadan ben burada E'yi birleştirirsem çapı şurası çap olduğu için e, çapı gören çevre açı dik olacağına göre burası diktir. Aynı şekilde bu noktayla ben D'yi birleştirirsem burası da zaten dik olmuş oluyor çapı gördüğü için. E, buradaki iki dik üçgende de hipotenüsler ortak olduğuna göre e, diğer dik kenarlara da eşit verildiği için e, Pisagor'a göre şu kenarlar yani diğer dik kenarlar da eşit olmak zorunda. E, kenar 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 eşliğine göre bu üçgenler eş olacağına göre eşit kenarları gören şu açılar gördüğünüz gibi eşit olmak zorunda. Dolayısıyla burada O C açıortay olmuş oldu. E şimdi buradaki ikizkenar üçgene göre bu alfa ile bu alfanın toplamı e, iki iç bir dıştan gördüğünüz gibi buraya eşit olmuş oluyor. Şu kısım gördüğünüz gibi iki alfa. E buradan sonra e, küçük çemberin küçük çemberin gördüğünüz gibi burada merkezinden teğeti birleştirirsek burası zaten dik gelmek zorunda. E burası yarıçap, burası yarıçap olduğuna göre küçük çembere göre yani burası yarıçap, burası yarıçap olduğu için bu üçgen ikizkenar üçgen. Dolayısıyla o ikizkenar üçgen olduğu için şurası da alfa olmuş oluyor. İki iç bir dıştan şu kısımda iki alfa gelmiş oldu. E son durumda buradaki üçgene bakarsanız hem ikizkenar hem dik üçgen olduğuna göre bu dik üçgen ikizkenar dik üçgen olur. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgen olmuş oldu. Dolayısıyla iki alfa buradan kırk beş derece olur. Alfa da buradan yarısı yirmi iki buçuk derece olmuş oluyor. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.